Herkese merhaba dostlarım. Bu site üzerinden Ethereum METAMASK cüzdanı üzerinden yaptığınız işlemlerde ödediğiniz komisyonlar ve başarısız olan işlemler için airdrop talep edebiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey buradaki cüzdanınızı bağlamak. METAMASK cüzdanımı bağlıyorum ve karşılığında bu kadar W T F tokeni alabiliyorum. Buradaki unlock yazısını tıkladığımda daha önce yaptığım işlemler için bu kadarlık airdrop alacağım. Tabii şu an gaz bedeli biraz yüksek. Unlock yazısını tıkladıktan sonra şuradaki kutuyu tıkladığımda benden sıfır nokta sıfır bir Ethereum istiyor. Şu anki fiyatı elli dört dolar olan bir komisyon istiyor. Tabi bu gittikçe yükseliyor. Ve şu an ben W T F coin'in ne kadar olduğunu da bilmediğim için şu an bu işlemi yapmayacağım. Eğer W T F coin'in fiyatı daha düşükse daha fazla komisyon ödemiş olurum. O yüzden şimdilik biraz bekleyeceğim. Daha sonrasında W T F coin'in fiyatı daha belirgin olduğunda bu işlemi yapıyor olacağım. Siz isterseniz buradaki unlock yazısını tıklayıp buradaki onayı verdikten sonra, e, size yaptığınız işlem karşılığında kaç tane W T F coin'i verilecekse bunu hesabınızda görebilirsiniz.